Jiyane her rojek pîroz e.
Şimdi sıra bizlerde. Bizler halkımıza hizmet için geliyoruz. Ve bizler diyoruz ki belediyeler 7/24 size kapıları açıktır. Onlar sizin belediyeleriniz. Belediyeleriniz etrafında kenetlenin. Em dibêjin dem dema me ye, dem dema gelê Wanê ye. Mînên xêr û xweşiyê da.
Belê em spas dikin ji bo birêz Gülşen Kurt. Niha jî ji bo ku xeberdana xwe bike Hevserokê Partiya Demokratîk a Herêman Birêz Harun Okay.
Merhaba gelê me hêja. Merhaba kela berxwedanê. Merhaba dayekên me bi rûmet. Merhaba ciwanên leheng. Hûn hemû bi xêr hatin, ser sera, ser çava hatin. Merhaba büyük ve onurlu Van halkı. Türkiye tarihinde bir ilke imza atan büyük Van halkı, 14'te 14 yapan, direnen Van halkı, sizlere binlerce kez selam olsun. Evet, direne direne kazanacağız. Bizler direne direne bugünlere geldik. Direne direne de zindanlardaki tüm arkadaşlarımızı özgür bırakana kadar durmadan kazanacağız ve başaracağız. Bunu herkes böyle bilsin. Değerli Van halkı.
Değerli Van halkı, 31 Mart'ta elde ettiğiniz zafer sizin bu mücadelede gösterdiğiniz en büyük zaferlerden biridir. Bu mücadelede hiçbir zaman geri adım atmadınız. Her türlü baskıya, her türlü zorluğa karşı, her türlü kirli oyunlara karşı partinizin yanında oldunuz. Bu zafer sizin ananızın ak sütü gibi helaldir. Bu zaferle biz iktidara bir mesaj verdik. Sandıktan çıkan sonuçlar bu halkın ne kadar barış istediğini, adalet istediğini, demokrasi istediğini gösterdi. Ve bir mesaj daha verdik. Bunu bilsinler ki bu halk hiçbir zulme boyun eğmeyecek.
Biçe pikirno, Birêz Neslihan Şedal, Birêz Abdullah Zeydan. Hele çepikên coşalı. Hele amanı. Dîsa li ser navê hemû şaredara em ê mafê axaftinê bidin her şaredarên xwe yên bajarê mezin bi çepikên Neslihan Şedal.
Silav Vana rengîn, silav dayikên hêja, jinên berxwedêr, ciwanên şoreşger, hûn hemû bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Ev serfiraziye, serfiraziya pêşengên jin jiyan azadiyê ne. Ev serfiraziye. Ev serfiraziye, serfiraziya hevalên jin e. Serfiraziya dayikên berxwedêr in. Serfiraziya ciwanên şoreşger in. Hûn her hebin, Hîn dîsa bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Me serî de jî gotibû em ê bikin 14 û 14. Lê we çi kir? We dîrok nivîsand, we dîrok nivîsand wan. Em ji bo hemû gelê xwe, dayikên xwe, ciwanan û hevalên jin bi hezar carî spasdar in û em bejna xwe li ber berxwedana we ditewînin. Ez ê hevalên hêja, ez ê axiftina xwe kurt bibirim lê ez ê tiştekî girîng bêjim. Divê ku em vê mizgîniyê, vê serfiraziyê diyarê hinekî hevalên xwe bikin. Îro rojbûna Bekir Kaya ye. Em îro em vê mizgîniyê dikin diyariyê Bekir Kaya, dikin diyariyê Rojbîn Çetin, dikin diyariyê Gülten Kışanak, Ayla Akat Ata, Ayşe Gökhan û em li vir wan silav dikin. Dîsa hevalên me yên sürgünê da Bediya Özgökçe, Hatice Çoban, em li vir silav dikin û em hevalê xwe Mustafa Avcı jî silav dikin. Hevalno, em diyarê hevalên xwe yên girtîgehan tevahî dikin û dibêjin bijî berxwedana zindanan. Hevalên hêja, em dîsa zor zor spas dikin ji bo xwedî derketina we. Lê ez ê tiştekî dawiyê bêjim. Me bi piştgiriyekî mezin heya îro îna me dîrok nivîsan, lê divê ku em îro şûnda piştgiriyekî mezintir danên holê û em ê bajarê xwe paqij bikin. Em ê li qirêja qayyuman paqij bikin bajarê xwe. Ji bo wê yekê jî pir xebat heye pêşiya me. Em ê bi hev re, bi ciwanan re, bi dayikan re, bi gelê xwe tevahî re, bajarê xwe bi xwe bi xwe em ê birêve bibin ku êdî cüretê nekin ku îro îradeya me gasp bikin. Em ê xwedî derketinekî mezin daynin holê ku me çawa ku duh bersivekî dîrokî da wan, em ê her roj bersivên xurttir bidin. Em dîsa spasdar in ji bo tevlêbûna we. Ji bo hemû tiştê em spasdar in ku îro we dîrok nivîsan. Serkeftin ya me ya, serkeftin ya gelê Kurd e, ya Me ya ciwanan e, bimînin xêr û xweşiyê de.
Belê em spas dikin ji bo birêz Neslihan Şedal, niha jî bi çepikên we hûn û birêz Abdullah Zeydan.
Dayikên me yên rûmetgiran, yên aştiyê, rûspiyên me, hevalên jin yên çeleng, ciwanên me yên qehreman, gelê me yê Vanê yê rûmetgiran, hûn bi xêr hatîne, ser seran, ser çavan hatine. Birçok sivil toplum temsilcisi de aramızda, onlara da hoş geldiniz diyoruz. Evet, buradan Başkale'ye bir selam gönderiyoruz. Gürpınar'a bir selam gönderiyoruz. Çatak'a bir selam gönderiyoruz. Bahçesaray'a bir selam gönderiyoruz. Gevaş'a bir selam gönderiyoruz. Erciş'e bir selam gönderiyoruz. Çaldıran'a bir selam gönderiyoruz. Muradiye'ye bir selam gönderiyoruz. Özalp'a bir selam gönderiyoruz. Saray'a bir selam gönderiyoruz. Güzel Edremit'e bir selam gönderiyoruz. Tuşba'ya bir selam gönderiyoruz. İpek yoluna bir selam gönderiyoruz. Ve Serhat şehrimiz Van'a bir selam gönderiyoruz. Sizlerle biz hep gurur duyduk. Hep dedik, biz 14'te 14 yapacağız ve tarih yazacağız. Siz bir tarih yazdınız, tarih. İki dönemdir sizin iradenizi gasp eden bu AKP'li kayyumlara, sizin özgür iradenizle seçilen Edremit, Çaldıran ve Tuşba'ya akbabalar gibi çöken o AKP'li kayyumlara bir ders verdiniz. Biz inanıyoruz ki bu seçim sonuçları, bu meydan, bu halk asla bir daha ne olursa olsun o AKP'li kayyumlara fırsat vermeyecektir. Vermeyeceksiniz, değil mi? Siz zindanlardaki arkadaşlarımızın bugün doğum günü Bekir Kaya'nın onurunu korudunuz. Onlar nasıl ki bizim onurumuzu korudular, siz de onların onurunu korudunuz. Siz Selahattin Demirtaş'ın onurunu korudunuz. Siz Figen Yüksekdağ'ın onurunu korudunuz. Siz Gülten Kışanak'ın onurunu korudunuz. Siz 125 gündür Türkiye'nin barışı için açlık grevinde olan siyasi tutsakların onurunu korudunuz. Sizi tebrik ederiz. Var olun, sağ olun. Biz her zaman şunu söyledik. Biz hep dedik ki halkımız iradesine sahip çıkacak ve 14 belediyenin 14'ünü alacağız. Öncelikle toplumsal barışın önünü açacağız. Bugün Van'da, Amed'de, Colemêrg'de, Riha'da ve Türkiye'nin dört bir yanında ortaya çıkaran irade, ortaya çıkan irade barışın yolunu gösteriyor. Biz buradan bir kez daha hükümete çağrı yapıyoruz. Bu halkın taleplerini yerine getirin. Toplumsal barışın önünü açın. Bizim coğrafyamızın ihtiyacı olan toplumsal barıştır. Savaş değil, tecrit değil, kan değil. Ve siz işte bu yüksek inançla dün yeniden barışı haykırdınız. Allah bin kere sizden razı olsun. Ve biz hep şunu söyledik. Bu seçimde bu seçimin kaybedeni olmayacak. Biz hep birlikte kazanacağız. Dün Van'da ve her yerde demokratik hakkını kullanan bütün yurttaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Biz gece gündüz halkımızın bize duyduğu bu güvene dayanarak halkımıza layık bir şekilde kentimizin biriken sorunlarını el birliğiyle çözeceğiz. Çok sorun var biliyoruz. Yaramız derin ama dermanımız da var.
El ele vereceğiz, gönül gönüle vereceğiz. İmardan ulaşıma kadar, kültürden tarıma, derin yoksulluk, işsizliğe hep birlikte çareler üreteceğiz. Kentimizi yeniden birlikte ayağa kaldıracağız. Kentimizde artık hiç kimse aç yatağa girmeyecek. Gençlerimiz Türkiye'nin batısında inşaatlardan düşüp yaşamını yitirmeyecek. Biz el birliğiyle gençlerimize üretim ve iş imkanları yaratacağız. Saygıdeğer halkımız, belediye eş başkanlarımızın hepsi burada. Sahne küçük olduğu için çıkamadılar. Onların adına da sizlere binlerce kez şükranlarımızı sunuyoruz. 3 aydır ev ev, sokak sokak, kapı kapı onuru, barışı, bu halkın değerlerini savunan değerli yoldaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Bu başarı yoldaşlarımızın başarısıdır. Ve siz değerli halkımız her türlü zulme rağmen, her türlü baskıya rağmen siz hep barıştan, siz hep birlikte onurlu özgür yaşamdan tavır alan onurlu halkımız, bu başarı sizindir. Sizi kutluyoruz, sizi kutluyoruz. Siz her anınızda, her saniyenizde, her duruşunuzda kendi iradenizin, kendi öncülerinizin ve hizmetkarlarınızın onurunu korudunuz. Bizim de size namus ve şeref borcumuz olsun. Biz sizin onurunuzu, iradenizi canımız pahasına koruyacağız. Kimse bu halkın onurunu ezemeyecek. Kimse bu halkı yok sayamayacak. Tarih de bize göstermiştir. Halkın gücünün üstünde başka bir güç yoktur. Bunu bu seçimde siz herkese gösterdiniz. Biz tekrar bu güçlü sahiplenmenizden dolayı sizlerin önünde binlerce kez eğiliyoruz. Em carek dî jî we pîroz dikin. Keda we sax bît. Dem dema aşitiyê ye, dem dema yekîtiyê ye, dem dema serkeftinê ye. Hûn bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin.
Belê çepikên we. Belê çepikên we ji bo hevşaredarên me hûn her bijîn, hûn her hebin. Belê bi çepikên we hevşaredarên xwe rê dikin, hûn her bijîn, hûn her hebin, keda we sax be.